Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Arkadaşlar, bugün birlikte uçak kazaları izleyeceğiz. Kısa bir video olacak. Ayrıca kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Başlayalım.
Geçtiğimiz yıllarda İngiliz televizyon kanalı Channel 4 uçak güvenliği ile ilgili sıra dışı bir projeye imza attı. Yapacakları belgesel için bir Boeing 727'yi Meksika'da kontrollü bir şekilde düşürdüler. Test hiç kimse zarar görmesin diye Sonoran Çölü'nün ıssız bir bölgesinde yapıldı. Testteki verileri toplamak için de 100'den fazla cansız manken ve sensör kullanıldı. Uçağın düşürülmesi ise pilot uçaktan paraşütle atladıktan sonra uzaktan kumanda ile kontrol edilerek yapıldı.
Acaba pilot uçaktan nasıl atlıyor?
Elde edilen verilere göre yolcuların %78'i bu şiddetteki bir kazadan sağ kurtulabilir. Ancak burun tarafından yere çakılan bir uçakta birinci sınıftaki yolcuların hepsinin hayatını kaybedeceği belirtildi. Nisan 2013'te Afganistan'da bulunan İngiliz kampı Camp Bastion'a giden Boeing 747, ABD'ye ait askeri bir nakliye uçağıydı. Uçağın o gün yakıtı azaldığı için Bagram Havalimanı'na inmiş ve yakıt ikmali yapmıştı. Yakıt ikmalinden sonra havalanan uçak, havalandıktan bir süre sonra 1200 feet'e yükselmiş ve ardından uçağın burnu bir anda çok sert bir şekilde havaya kalkmıştı. Personellerden biri havada yaşananları kuleye rapor etse de uçak bir süre sonra hızla irtifa kaybederek yere çakıldı. Çarpışmanın şiddetiyle uçakta bulunan tüm mürettebat hayatını kaybetti.
Oo, çok kötü düşmüş.
Kazadan sonra yapılan araştırmalarda uçağın düşmesine neden olarak kargo bölümündeki zırhlı araçların arkaya kayması gösterildi. Ocak 2009'da US Airways'e ait 1549 sefer sayılı yolcu uçağı Kuzey Carolina'ya gitmek üzere New York LaGuardia Havaalanı'ndan kalktı. Uçak havalandıktan sadece dakikalar sonra Carolina'ya gitmek üzere New York LaGuardia Havaalanı'ndan kalktı. Uçak havalandıktan sadece dakikalar sonra bir kuş sürüsüyle çarpışarak iki motorunu da kaybetti. Pilotlar bu aşamada kritik bir karar almak zorundaydılar. Pilotların sadece iki seçeneği vardı. Ya yakındaki bir havaalanına inmeye çalışacaklardı ya da Hudson Nehri'ne ineceklerdi. Pilotlar ilk planın imkansız olduğunu anlayınca Hudson Nehri'ne zorunlu iniş yapmaya karar verdiler.
Eğer kontrollü ve düzgün bir şekilde suya inemezlerse suyun yoğunluğundan dolayı uçak tıpkı beton bir zemine çarpmış gibi parçalanacaktı. Neyse ki pilotlar uçağı piste iner gibi kontrollü ve düzgün bir şekilde suya indirdiler. 146 yolcu ve 5 mürettebatın hayatı kurtulmuştu. Uçak ise nehrin soğuk sularına gömüldü. Geçtiğimiz yıllarda Southwest Hava Yolları'na ait 345 sefer sayılı yolcu uçağı piste inişi sırasında ön takımlarında bir arıza meydana geldi. Arıza nedeniyle uçağın ön takımları kırıldı ve uçak gövdesinin üstünde sürüklenerek ilerlemeye başladı.
Çok sert düşecek bu.
Bu sırada uçaktan kıvılcım ve alevler yükselmeye başladı. Uçak şans eseri alev almadı ve bir süre sonra pistten çıkarak durdu. 150 yolcu bulunan uçakta 20'den fazla insan yaralanmıştı. 11 Eylül saldırıları 11 Eylül 2001 tarihinde Amerika'da iki farklı hedefe gerçekleştirilen saldırılardır.
Bu Türkiye Ticaret Merkezi'ne yapılan saldırı büyük ihtimalle.
Hava korsanları tarafından kaçırılan uçaklar Dünya Ticaret Merkezi'nin kuzey ve güney kulelerine çarptırılmıştı. Saldırılar sonucunda her iki kule yıkılırken 19 hava korsanı da dahil 3000 kişi hayatını kaybetmiştir.
Dediğim gibi aynı.
Saldırının dünya siyasetine etkileri çok büyük olmuştur.
Arkadaşlar bu video çok güzel bir video oldu bence. Lütfen bana destek çıkmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Bay bay.